Karma Azrail'e meydan okudum Atar yapıp posta koydum Şimdi söyle sevgilim benim Uğruna kalbimi de vere Çeyim dinlerken dolsun gözlerin Beni böyle bırakıp gitti Aç bana kollarını Sar yine öyle tut Bırakma sev beni delicesine kimseye verme canımı da yakma çok severim güzeli ben deliyim sen kusuruma bakma ah yanıyor yüreğim ne olur beni anla aç bana kollarını sar yine öyle tut bırakma sev beni delicesine Kimseye verme canımı da yakma çok severim güzelim. Ben deliyim sen kusuruma bakma ah yanıyor yüreğim ne olur beni anla la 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 lay lay... la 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 Sev beni delicesine Biber gazı yercesine Ağlatma gençliğimi verdim uğruna Yüzümü sakın karaçı Karma Azra ile meydan okudum Atar yapıp